Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün 14 Kasım 2023 Salı Antalya Yarış Programı değerlendirmek üzere sizlerle birlikteyim. Antalya Yarış Gün Programı'nın birinci günü olan bugün de 7 koşulu bir program var ve saatlerimiz 18.30'u gösterdiğinde günün birinci koşusuyla birlikte 7'li plase ve birinci üçlü ayın ilk ayağında ben kuponlar için tek bir isim önermek istiyorum ve iki isim de ikili bahis ve üçlü bahis oynayacak yarışseverlerimize önermek istiyorum. Bu isim son başarısı yarışları ardından yapmış olduğu beşincilikle toparlanmaya başladığını belli eden ve Antalya'ya geldikten sonra yapmış olduğu 856 27.2'lik işinde tekrar formunu yükselttiğini gördüm. Geçtiğimiz yıl bu pistte arka arkaya seri birincilikleri bulunan İlker Soyat idaresindeki 3 numaralı Demirer'in ben bu rakiplerini geride bırakmasını bekliyor ve yedili plase oynayanlara banko olarak öneriyorum. Rakip hanesinde önereceğim isimlerse ilki göz koruyucu takıldıktan sonraki startını kazanırken formunu geliştiren ve bu işin yapmış olduğu hazırlıklarda da bu formunu koruduğunu gördüğüm Vedat Abiş idaresindeki 4 numara Turbo Dizel ve son 3 yarışında oldukça tatminkar sonuçlar elde edip geçtiğimiz yıl bu pistte de başarılı yarışları bulunan 5 numaralı Kılıç Aslan'ın ikili bahis ve üçlü bahis oynayanlara önereceğim isimler olacaktır. Günün ikinci koşusunda saatlerimiz 19'u gösterdiğinde 3 yaş İngilizlere ait handikap 16 1700 metre sentetik koşusunda ekonomik kuponlar için 4 isim önereceğim. Daha sonra çizgi arkası bir isimle toplam 5 safkana şablonumda yer verdim. Benim ilk sıradan önereceğim isim cazip çıkacağını düşündüğüm 6 numaralı Beloş olacak. Beloş'un son koşusunu kesinlikle ölçü almıyorum. Zira geçtiğimiz yıl Antalya pistinde başarılı yarışlar bulunan safkanın bu yarışın iç pistte yapmış olduğu 850.2, 25.2 işindeki akışlı görüntüsüyle ve oldukça müsait kilosuyla bu rakipleri önünde ilk şans vereceğim isim olacaktır. Rakip hanesinde son 5 koşusunda devamlı tabela içerisinde bulunup istikrarlı performanslar sergileyen ve sentetik pistteki İstanbul Sentetiğindeki son koşuda tatminkar olan bu pistte de başarılı koşmasını beklediğim 5 numaralı Nail Onum ilk ciddi rakip olacaktır. Bu iki safkandan sonra hayatında 3 kez start almış olmasına rağmen son üçüncülüğünü oldukça beğendiğim, yaklaşık 90 günlük arasına rağmen İstanbul İç pistinde bu koşuya ciddi şekilde hazırlandığını gördüğüm 9 numaralı Grey Sky en ciddi rakipleri olacaktır. Daha sonra çizgi önündeki son isimse son iki koşusunda beklenen performansı gösteremese de geçtiğimiz sezon İstanbul'da sentetik pistinde başarılı yarışları bulunan ilk 4 numaralı Surprise Storm'dan etkili bir yarış gelebilir. Kuponlarınızda bulunsun. 6, 5, 9, 4 ekonomik kuponlar için önereceğim 4 isim. Daha sonra çizgi arkasında Bu mesafelerde tempo yarışları yaparak başarılı sonuçlar elde eden ve bu aprantisiyle arka arkaya etkili yarışlar koşan 2 numaralı Solida Hermanos'un da kuponlarında bulunmasını önereceğim. Günün 3. koşusuyla birlikte saatlerimiz 19.30'u gösterdiğinde 3 yaşlı Araplara ait şartlı 4 1400 metre sentetik mücadelesinde cazip bir favorim olacak. Bu isimse hayatının ilk yarışında sahanın dilinde olan isimlerden olup tatminkar bir beşincilik elde edip gelmiş olduğu Antalya pistinde özellikle ekürüsüyle birlikte yaptığı 856.2 27.3'lük yarış kalıbında çok beğendiğim ve bu pistte de etkili koşmasını beklediğim, rakipler oranı oldukça kilo avantajı bulunan 11 numaralı Önder ekürüsünün yardımıyla ben çok şanslı bir performans bekliyorum kendisinden ve ilk sıradan öneriyorum. Rakip hanesinde son iki tatminkar yarışı sonrası gelmiş olduğu Antalya'da yaptığı 855 sonu 27.6'lık yarış grubunda çok beğendiğim Akın Sözen İdaresi'ndeki 8 numaralı Çetin Şah ilk ciddi rakip olacaktır. Son iki koşusunda beklenen performansı gösteremese de bu yarışı yapmış olduğu hazırlıklarında İzmir'den iyi durumda geleceğini gördüğüm 5 numaralı Nihavent Kadir Tokaçoğlu idaresinde 3. sıradan önereceğim isim olacaktır. Daha sonra ekonomik kuponlar için önereceğim 4. isimse yarış hayatına doğuda başlayıp başarılı yarışları sonrası gelmiş olduğu Ankara Çim pistinde sürekli sert rakiplerle ve grup mücadelelerinde boy göstermeye çalışan ancak beklenen performansı sergilemeyen ve bu pistte de ben etkili bir yarış koşması beklediğim 2 numaralı Kutatku'dan ters bir yarış gelebilir. Kuponlarınızda bulunsun. 11, 8, 5, 2 ekonomik kuponlar için önereceğim isimler. Çizgi arkasında bir isim daha önermek istiyorum. Bu isimse son iki tatminkar yarışı sonrası ilk kez çıkacağı sentetik pistte de etkili koşmasını beklediğim Ali Yıldız idaresindeki 6 numaralı Riyamsa'da bir çarpı atılmasını önereceğim. Günün 4. koşusu saatlerimiz 20'yi gösterdiğinde 4 yukarı Araplara ait kısa vade 7 2200 metre kum mücadelesinde ilerleyen yaşına rağmen istikrarlı yarışlar koşmaya devam eden ve bu yarışı yapmış olduğu hazırlıkta da formunu muhafaza ettiği gördüğüm geçtiğimiz yıl Antalya pistinde başarılı yarışları bulunan Çelik Kalkan Akın Sözen idaresinde süratli gitmesi muhtemel bu koşuda sonlardaki etkili sprintiyle ilk şans vereceğim isim olacaktır. Rakip hanesinde nihayet son yarışını kazanarak beklenen performansı gösteren ve bu yarışa da iyi durumda gelecek olan ilk kez çıkacağı Antalya pistinde de başarılı koşmasını beklediğim 7 numaralı Cihane Bedel Saadettin Boyraz idaresinde ilk ciddi rakip olacaktır. Bu iki safkandan sonra son koşularını ölçü almadığım uzun mesafe tempo yarışlarında başarılı performansları bulunan ve ilk kez geleceği Antalya pistinde de başarılı koşmasını beklediğim 2 numaralı Anka Ateşi bu iki safkandan sonra önereceğim isim. 3-7-2 ekonomik kuponlar için yeterli gördüğüm 3 isim olsa da çizgi arkasında önereceğim isimse 8 numaralı Selda Hanım olacak. Selda Hanım geçtiğimiz yıl bu pistte yapmış olduğu tatminkar yarışları sonrası gitmiş olduğu Ankara'da yine başarılı performanslar sergileyip buraya iyi durumda gelecek olan kısrak rakiplerinin eksik ya da kötü koşması halinde devreye girebilecek bir isim olacaktır. Günün 5. koşusu saatlerimiz 20.30'u gösterdiğinde bir kısa vade mücadelesi olan 3 yukarı İngilizlere ait dişilere 1400 metre kum mücadelesinde rakiplerine oranla farklı bir isim olarak görünen 2 numaralı Cirotin Ankara pistinde bu yarışı yapmış olduğu 1200 metrelik kalıbıyla buraya geliyor ve bu pistte de oldukça başarılı koşması beklediğim bu safkandan Saadettin Boyraz idaresinde en şanslı isim olacaktır. Tek yazmak istemeyen yarışseverlerimize önereceğim ilk isimse 3 numaralı Person Rose olacak. 144 günlük arasına rağmen İstanbul'da hazırlıklarını yapan safkan Antalya'ya gelip iç pistte yapmış olduğu 850 23.6'lık kalıbında oldukça beğenimi kazandı. Sevdiği pist ve mesafede Giotti'nin en ufak hatasını affetmeyecek isimdir. 2-3 ekonomik kuponlar için yeterli gözükse de ben farklı bir yarış koşmasını beklediğim 3 numaralı Nasyon'un da muhakkak kuponlara yazılmasını önereceğim. Bu safkan ilk kez geleceği Antalya pistinde oldukça başarılı bir performans sergileyebilir. Eğer start sorunu yaşamazsa rakiplerine zor anlar yaşatabilecek bir isimdir. Günün 6. koşusu olan 3 yukarı İngilizlere şartlı 5 1400 metre sentetik mücadelesinde benim gün üzerindeki bankom bu koşuda olacak. Bu isimse ilk kez Antalya pistine gelecek olmasına rağmen Antalya'da yapmış olduğu 848.2 23.4'lük galobuyla İzmir'den çok iyi durumda geldiğini belli eden, sevdiği mesafede bir beyaz bayrak ayını yarışı beklediğim Kadir Tokaçoğlu idaresindeki 6 numaralı Samuray Kajiki benim bankom olacak. Ve günün 7. ve son koşusu olan 2 yaşlı İngilizlere ait Maiden mücadele 1200 metre kumda hayatının ilk startını İstanbul Sentetiğinde başarılı bir ikincilik elde eden, daha sonra 90 günlük araya gitmesine rağmen İstanbul'da yapmış olduğu hazırlıklarında iyi durumda olduğunu belli eden ve Antalya'da yapmış olduğu iç pistteki 400 metrelik sprinte de beğenimi kazanan Meet the Devil benim ilk sıradan önereceğim isim. Vedat Abiş idaresinde bir start avantajıyla bir beyaz bayrak aynı yarışı yapabilir. İlk şans verdiğim isim. Daha sonra rakip hanesinde önereceğim iki isim daha olacak. Bunlardan ilki hayatının ilk startına bu koşuyla başlayacak olan ancak Ankara pistinde uzun süredir muntazam idmanlarıyla dikkat çeken 6 numaralı Truth or Dare Uğur Temur idaresinde ikinci sıradan önereceğim isim. Daha sonra bunlara rakip olarak Son 3 startında tatminkar sonuçlar elde eden, bu pistte de etkili koşmasını beklediğim İzmir'den iyi durumda gelecek olan Ali Yıldız idaresindeki Valval B 3. sıradan önereceğim isim. 3, 6, 7 ekonomik kuponlar için yeterli gibi gözükse de çizgi arkasında cazip çıkacağını düşündüğüm bir isim önereceğim. Bu isimse hayatının ilk iki startında tatminkar performanslar sergileyen ve İstanbul pistinde yapmış olduğu hazırlıklarla buraya iyi durumda gelecek olduğunu gördüğüm 10 numaralı Scar Dave bu üç rakipten sonra geniş kuponlar için önereceğim. Videomun sonunda beğeni yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdiden herkese bol şanslar.